Arkadaşlar merhaba. Bugün betonarme 1 ile alakalı bir tane örneğimiz var. Şimdi örneğimize bakalım. Verilen kirişin taşıyabileceği maksimum momenti bul demiş. Şimdi şeklime baktığım zaman şeklimdeki betonumun tipi C20 ve çeliklerim 420 çeliği ve maksimum moment istediği için MR değeri, yani benim bulmam gereken MR değeri bilmiyorum. Bunu bulmam gerekli ve dengeli kırılmadaki yoğunluğumu da 0.016 değer olarak vermiş. Ve buradaki şeklimde kirişimden bir tane kesit alınmış durumda. Örneğin buraya bir tane kiriş çizdiğim zaman kirişimden bir tane kesit alınmış. Bu şekilde ve buraya tekrardan çizilmiş. Yüksekliğim H değerim 600 mm olarak verilmiş. Alt genişliğim 300 mm olarak ve buradaki 5 tane çeliğimin tabana uzaklığı 40 mm olarak verilmiş ve çeliklerin toplam alanı ise 1250 mm kare olarak verilmiş. Şimdi soruda ilk yapmam gereken kirişimin yoğunluğunu bulmak. Yoğunluğu bulduktan sonra bize dengeli kırılmadaki değerim verilmiş. Bu iki değer ile karşılaştırma yaparak kirişimin denge altı veya denge üstü kırılma yaptığını hesaplayabilmektir. Kirişimin yoğunluğu eşittir toplam çeliklerin alanı bölü buradaki betonumun alanı. Yoğunluk eşittir çeliğimin toplam alanı 1250 mm kareydi. Ve burada dikkat etmem gereken B değerimi, genişliğimi 300 mm olarak aldım ve yüksekliğim ise buradaki yüksekliğimi, yani en yukarıdan çeliğe kadar olan yüksekliği almam gerekli. Yani bu faydalı yüksekliği 560 mm olarak almam gerekli. Ve buradan yoğunluğumu da 0.0074 olarak buldum. Ve bize dengeli kırılmadaki rho değerini, yani yoğunluk değerini verdiği için benim kendi bulduğum rho değerim küçüktür. Dengeli kırılmada olduğu için kirişim denge altı kırılmadır. Buraya tekrardan şeklimi çizdiğim zaman buradaki çelikleri tabii ki çekme kuvvetini karşılamak zorundadır. Ve yukarıdaki kalan kısmım ise, yani betonum ise basma kuvvetini karşılamak zorundadır. Burada direkt çeliğin yaptığı kuvveti bulabilirim. Ama betonun yaptığı kuvveti bulabilmem için buradaki betonumun yüksekliğini, baskı yaptığı yüksekliği bulmam gereklidir. Şimdi ilk buradan yapmam gereken çeliğimin yaptığı toplam kuvveti bulmak. Çeliğimin yaptığı toplam kuvvet F eşittir çeliğin toplam alanı çarpı FYD. Verilen çeliğin akma noktasıdır. Ve FC değerim, yani çeliğimin yaptığı kuvvet eşittir 1250 toplam çeliğimin alanıydı çarpı 420, S420 çeliği olduğu için 420'yi aldım. Ve buradan tabii ki katsayıya bölmeyi unutmadım. 1.15 sabit bir tane katsayımdır. Buna bölmeyi unutmadım. Ve buradan çeliğimin yaptığı kuvveti kısaca 456 kilonewton olarak diyebiliriz. 456 kilonewton. Burada Newton vermiş. Ben kilonewton'a çevirdim. Peki yukarıdaki betonumun yaptığı basıncı nasıl bulabilirim? FC yani betonumun karşıladığı basma kuvveti eşittir 0.85 sabit sayımdır. FCD değerim C20 betonum olduğu için 20'yi kullanmam gerekli. K1 değerim K1 çarpı A değerimi bilmiyorum. Bunu bulmam gerekli. BV dedim yani genişliğimi de 300 mm olarak almam gerekli. 0.85'i çarptım yine aynı şekilde. FCD betonumun tipi 20 olduğu için 20 bölü. Buradaki katsayımda böldüğüm katsayımda 1.5'tu. Betonda bölmem gereken katsayı 1.5. Çelikte bölmem gereken katsayısı 1.15. Bunlara dikkat etmemiz gerekli. K1 çarpı C değerini bilmiyorum. Bu yüzden buraya A dedim. Çarpı 300, 300'de buradaki genişliğim 300 olduğu için 300'de çarptım. Ve buradan betonumun yaptığı kuvveti, karşıladığı baskı kuvvetini 3400 A olarak buldum. Ve buradaki şeklimin üzerine baktığım zaman şeklimin üzerindeki toplam x yönündeki bileşenler sıfıra eşit olmak zorundaydı. Buradaki FC değerim toplam bileşenler x bileşenleri sıfıra eşit olmak zorundaydı. Bu bizim için önemli. Buradaki FC değerim pozitif yönde olduğu için artı olarak aldım. FC değerim ise negatif yönde olduğu için eksi FC değeri olarak aldım. Ve buradan FC değerimi yani çeliğimin yaptığı kuvveti buradan 456 kilonewton yani 456.000 Newton olarak bulmuştum. Buradaki değerimi yazdım. FC değerim 3400 olarak 3400 A olarak bulmuştum. Bunu da buraya yazdığım zaman karşı tarafa gönderdim ve buradan A değerimi 134.3 mm olarak buldum. Yani buradaki benim yüksekliğim 134.3 mm. Şuradaki gördüğüm değerim. Buradaki değerim A olduğu için buradaki yüksekliğim 134.3 oldu. Ve bu değerim benim neye eşitti? K1 değerim bir tane sabitim. C dediğim değerim ise C dediğim değeri ise şu şekilde anlatabilirim. Normalde betonum parabolik olarak bir tane baskı alanı karşılamaktadır. Ama ben daha kolay işlem yapabilmek için K1 değeriyle C'yi çarptığım zaman A değerini elde ederim. Yani A değerim de burada gördüğüm dikdörtgensel bölge. Daha kolay işlem yapabildiğimiz için K1 çarpı C'yi A değerine dönüştürüyoruz burada. Ve şimdi bu A değerimizi de bulduktan sonra ve A değerimizi de bulduk. Ve eğer ben buradaki çelikten yararlanarak betonumuzun uyguladığı kuvvetin orta noktasına göre moment alırsam toplam momentimi taşıyabileceği maksimum momenti bulabilirim. Buradan FC değeri çeliğimin yaptığı kuvvetti ve burada betonumun orta noktası vardı. Çünkü betonumun uyguladığı basınç alanı A kadardı. Tam orta noktası olduğu için yukarı taraftan A bölü 2'yi çıkarmam gerekli. Buradaki toplam yüksekliğim, çeliğe kadar olan yüksekliğim 560'tı. 560'tan A bölü 2'yi çıkardığım zaman tabii ki şu aradaki mesafeyi bulurum. Şu aradaki mesafeyi 492.8 mm olarak buldum. Ve buradaki FC yani çeliğin yaptığı kuvvetten faydalanarak betonun orta noktasına göre moment aldım. Buradaki momentim de onu temsil ediyor. AS çarpı FY de çeliğimin yaptığı FC kuvveti. Z dediğim ise burada az önce bulduğum 492.8'lik mesafe. Ve buradan işlemleri yaptığım zaman 10 üzeri eksi 6 ile çarpmamın nedeni buranın sonucu Newton çarpı milimetre geliyor. Ama ben kalabalık işlemleri sevmediğim için kilonewton çarpı metreye çevirdim. Buradan kirişimin taşıyabileceği maksimum momenti 224.9 kilonewton çarpı metre olarak buldum. Bizden istenilen sonuç da buydu. Ve şimdi sorumuzu eğer tekrar edecek olursak, kirişimin bir tane kesiti vardı. Kirişimdeki betonumun tipi C20 betonu, çelik, 420 çelik ve kirişin taşıyabileceği maksimum moment istemişti. MR değerimi. Dengeli kırılmadaki yoğunluğumu 0.016 vermişti. Ve ben buradaki verilen değerler yardımı ile yoğunluğumu bulmuştum. Yoğunluğum da 0.074 olarak buldum. Ve buradaki yoğunluğum, şeklimin yoğunluğu dengeli kırılmadaki yoğunluktan daha küçük olduğu için kirişim denge altı kırılmadır. Ve bizim istediğimiz kırılma tipi denge altı kırılmadır. Yani herhangi bir sıkıntı yoktur. Bu denge altı olduğunu da gördükten sonra kirişimdeki çeliğimin ve betonumun kuvvetlerini buldum. Çeliğimin kuvvetini AS çarpı çeliğimin toplam alanı çarpı çeliğimin akma noktası. Akma noktasını tabii ki katsayıya bölmeyi unutmuyorum. 1.15 katsayısına. Betonumun yaptığı kuvvette ise 20'yi, betonumun tipi 20 idi. C20 betonu ve burada da bölmem gereken değerim 1.5'ti. Bu değere dikkat ettikten sonra buradaki betonumun yaptığı toplam basınç yaptığı toplam yüksekliği yani A yüksekliğini buldum. Buradaki K1 çarpı C değeri normalde parabolik olarak betonu parabolik olarak bir tane bölgeye baskı yapıyordu. Ve daha kolay işlem yapabilmek için bu bölgemizi dikdörtgensel bölgeye yani K1 çarpı C'yi A olarak kolay işlem yapabilmek için dikdörtgensel bölgeye dönüştürdük. Ve buradaki şeklimin üzerindeki toplam x yönündeki bileşenler sıfır eşit olmak zorundaydı. Buradan FS'yi yani çeliğimin kuvvetini direkt bulmuştum. Betonumun kuvvetini ise A cinsinden bulmuştum. Buradan A'mın değerini buldum. 134.3. Ve eğer betonumun orta noktasına göre eğer moment alırsam Kirişimin taşıyabileceği maksimum momenti 224.9 kN çarpı metre olarak buldum. Arkadaşlar bu sorumuz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle.